Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülke genelinde nerelerde artış olursa olsun buralara ek karantina ve yasak işlemlerinin geleceği duyurulmuştu. İl ilçe Hıfzı Sıhha Kurulları tarafından yapılan açıklamada Ardahan, Göle ilçesi, Altınbudak, Esenyayla ve Budaklı köylerinde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Karaman, merkeze bağlı Aşağı Kızılca ve Yukarı Kızılca köylerinde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Aksaray, merkeze bağlı Elmacık köyünde on gün boyunca, Kastamonu, Taşköprü ilçesi Hamzaoğlu köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Osmaniye, merkeze bağlı Selimiye köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Adıyaman'da yüz kırk beş evde karantina işlemlerinin uygulanmaya başladığı, Giresun, Espiye ilçesi Çamköy'ünde on gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Gümüşhane, merkeze bağlı Öğündü köyünde ise on dört gün boyunca karantina işlemlerinin uygulanacağı, sebeplerin ise artış gösteren mutasyonlu virüs ve temaslı sayısının fazla olması belirterekten İl İlçe Hıfzı Sıhha Kurulları tarafından açıklandı. İl İlçe Hıfzı Sıhha Kurulu tarafından yapılan açıklamada ayrıca kurallara, yasaklara uymayanlar hakkında gerekli cezai işlemlerinin de uygulanacağı ifade edilmiş durumda. Sizce bu şekilde il bazında, köy bazında, mahalle bazında gelen yasaklarla artış gösteren mutasyonu engelleyebilir miyiz? Ya da ülke genelinde artış gösteren yerlere tam kapanmalar getirilmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.